Bismillahirrahmanirrahim. İzâ terekel abdü eddu'âe lil valideyn. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdular ki, kul anne ile babasına dua etmeyi kestiği zamanda, yani dualarında anne ve babasına yer ayırmadığı zamanda in kata anhu er-rizq. Allah Azze ve Celle o kimseden rızkı keser. Onun rızkını daraltır. Kıymetli kardeşlerim, dualarımızda anne babamıza her daim dua etmek lazım, yer ayırmak lazımdır. Onlar nasıl ki biz küçükken bize baktılar, merhamet ettilerse biz de şimdi dualarımızla onlara yardımcı olmak, merhamet etmek, acımamız lazım. Onlar için hayır duası etmek lazım. Öldülerse yine arkalarından hayır hasenat yapmak lazımdır. Yani öldülerse bile yine duana kat, Allah'ım anneme babama rahmet eyle, kabirlerini cennet bahçesi eyle diye onları duana kat ki rızkın genişlesin, rızkın bollaşsın.